Selam arkadaşlar, Süper Kahramanlar kanalına hoş geldiniz. Ben Örümcek Çocuk. Bugün Garfield'ın yapmış olduğu işte bu süper uçan arabaları test edeceğiz. Bakalım önce bir uçağı avlayacağız. Ondan sonra suyun üstünde gitmeye çalışacağız. Bakalım ne gibi etkiler yaratacak. Evet, bakalım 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 ne renkler var. Kırmızı var, sarı var, mavi var, yeşil var. Rengarenk, hepsi birbirinden güzel. Şimdi şu en baştan başlayalım isterseniz. Hemen biniyorum. Evet, atladım. Yalnız biraz trene benziyormuş bunlar ha. Venom'u yakalayana kadar süper kahramanlar neler çekti bir bilseniz. Şimdi biraz yükseldik. Aa, karşıda da rampamız vardı ya, unuttum ben onu. Hani arabalarla zıplıyorduk ya genelde. O tarz bir rampa sandım. Şimdi arkadaşlar evet, indirdim yere bunu. Dümdüz rampaya doğru gideceğim. Rampa bizi gökyüzüne fırlatacak. Hadi biraz daha indirelim. İndiremedim. Tamam. Oh, hızlandım. Vay canına. Evet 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 evet. İşte örümcek çocuk geliyor. Gökyüzünü deldim geçtim. Vay be, bir uçak gibiymiş bu ha. Evet, bugün örümcekle şimşek yok. Onlar tatile gittiler, gezecekler. Şu sıralar hep benle beraber olacaksınız. Videoları ben yapacağım. Evet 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 evet. Biraz daha aşağı kalkalım. Oo, füze etkisi yapıyor. Hadi bakalım, şimdi sağa doğru dönüyoruz. Yalnız var ya, biraz sakat bunlar. Birkaç tanesini patlatacağım. Evet. Geldiğimiz yere geri dönelim, pist alanımıza. Altımızdan da tren geçiyormuş. Aslında trenin üstüne indirmeye çalışsam mıydım, ne yapsaydım? Neyse, bir dahaki testlerde yaparım. Hayır, of, indiremedim. Çok fena çarptık. Atış gücünü test edecektim ama yere çarptım. Şimdi bunu götürelim tekrar yerine. Hadi bakalım. Uçan araba. Hadi. Oo, arkadan çıkan mor ışıklara bakın. Kaktüsü paramparça yaptım. Hemen dönüyorum yavaşça. Hadi bakalım, hadi bakalım, indireceğim seni. Ya bir türlü ayarlayamadım ya. Frenleri tutmuyor mu bunun ne? Şimdi yavaşça burnumuzu kaldırıp aşağıya indirmemiz gerektiğini söylemişti Örümcek abi. Evet, böylece iniyoruz, iniyoruz. Evet, indik sayılır. Tamam, burası uygun ya. Burada bırakalım. Daha fazla götürmeyeyim ben bunu. Oo, fena ateş ediyor ha. Patlayan mermi. Hemen gidelim. Diğer arabalarımızı test edelim. Bu sefer bu kırmızıyı alacağım. Hemen çalıştırıyorum. Yavaşça yükseldik ve hızlandık.
Oo, çarptım. Evet, piste, pisti kaçırdım ya. Hayır, kaçırmadım. Evet, rampadan sektik arkadaşlar. Rampada bayağı etkiliymiş. Gökyüzüne uçtuk yine. Şimdi şöyle bir sola kıralım. Evet, kıramadım ya. Şehrin üstündeyiz şu anda. Yavaşça sola doğru dönüyorum, dönüyorum, dönüyorum. Ha tamam. Hazır bir tane insansız uçak bulmuşken uçağın peşine takılalım. Uçağı indirelim arkadaşlar. Şimdi bunu geri götürelim mi, ne yapsak bilemedim ya, kafam karıştı. Acaba uçağın peşinden mi gitsek? Neyse, indirelim biz. Başka bir şey seçelim bence. Evet, alçalıyorum şimdi aşağıya doğru. Hemen sağ tarafımızda da hapishane var bu arada. Venom buradaki hapishaneden Trıvıdankus'u kurtaracaktı. Ama artık kurtaramayacak. Bu arabaların hepsi bizde. Ve Venom da artık sanırım yok oldu. Superman abi bulamamış. Denizde kayboldu gitti. Evet, şöyle bakalım indirebilecek miyim? Yalnız arkadaşlar bunları indirmek çok zor ha, haberiniz olsun. Kolay kolay inmiyorlar. Şöyle döne döne döne. Evet, alçalalım alçalalım. Hadi bakalım indirebilecek miyim? Hayır, indiremedim. Neyse, zamanında atladım. Allah'tan bir şey olmadı ha. Çalıların içine düştüm. Ne olmuş aracımıza? Oo, aracımız fena halde alev almış arkadaşlar. Yanıyor. Şimdi hemen en güçlü testimize geçiyoruz. Bu sefer bir tane insansız uçağın peşinden gideceğim. Bu yeşil güzelmiş. Hayır, yeşil değilmiş ya, sarıymış bu. Evet, şimdi arkadaşlar yükseliyoruz. Rampaya çarpamadım. Evet, kaçırdım rampayı. İşte insansız uçağımız yukarıda. Tam gaz ileri gidiyoruz şimdi. Gazı köklüyorum. Onu yakalayacağım ve arkadan vuracağım. Bakalım patlayan mermiler uçağı düşürebilecek mi? Çok esrarengiz bir olay olacak. Biraz daha yukarıya, biraz daha yukarıya. Uçak hızlı ama ben ondan daha hızlıyım. Baksanıza şuna. Garfield'ın yaptığı uçan arabalar mükemmel ötesi. Aha, yakaladım. Az kaldı. Gel bakalım buraya uçak. Şimdi biraz daha yaklaşmam lazım. Tam gaz ileri, turboyu çalıştırıyorum şu anda. Biraz daha hızlanalım. Nereye kayboldu ya uçak? Göremiyorum. Aha, alçalıyor. Hayır ya, alçalmadan yakalayacağız onu. Biraz daha hızlanalım o vakit. Ah, ateş edeceğim, ateş edeceğim. Buradan vurulmuyor. Evet.
İşte bu defa yakaladım uçağı. Tam arkasındayım, izindeyim. Şimdi evet, hedefime kilitleyip ateşe devam. Hayır, vuramadım. Bir daha deneyelim. Sanırım mermilerin menzili yetmiyor. Daha yakın bir mesafeye gitmemiz gerekiyor. Biraz daha hızlanalım. Uçağın tam ensesinde olalım. Hadi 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 hadi. Hadi uçan araba, yakala şunu. Aha, yakaladım arkadaşlar. Evet, ateş ediyorum. Şimdi biraz daha ateş edelim. Hayır. Maalesef menzilim yetersiz. Ah, bir iki tık daha yaklaşırsam bu iş olur. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Şimdi hemen şunu ayarlayayım. Aa, vuramıyorum bir türlü. Hayır, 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 hayır. Vuracağım seni. Biraz daha hızlanırsam eğer. Şöyle bir alttan salto yapalım. Evet, şimdi oldu galiba. Baya baya yaklaştım arkadaşlar. Evet, ateş. İşte bitti işin dostum. Of, harika. Evet arkadaşlar, insansız dev yolcu uçağını okyanusa gönderdik. Düşüyor aşağıya. Baya fena parçaladık. Şimdi hemen pistimize geri dönüyoruz arkadaşlar. Hemen sola kırayım şöyle. Şimdi hazırım ve tam gaz ileri, üstün hızı kullanacağım. Of! Var ya, bu üstün hızla az kalsın kusuyordum arkadaşlar. Allah'tan paraşütle atladım hemen ha. Midem ağzıma geldi ya. Neyse, bu da güzel bir test oldu bizim için. Şimdi gidiyoruz, bakalım ne olmuş arabamıza. Oo, arabamız hala sağlam. Ha pardon ya, bu az önceki arabaydı. Hemen şu yeşili alalım arkadaşlar. Şimdi bu yeşille de rampadan uçacağım. Hop, ne oldu ya? Arabanın içinden bir araba daha çıktı. Şuna bak ya, simsiyah alevler çıkıyor arkadan. Evet, bu da güzeldi. Hemen şöyle bir gezinelim etrafı, bakalım neler var neler yok. Bayağı hızlıyız, bayağı hızlıyız. Yine tren. Şu trene bir şeyler yapsaydık ya. Ama aklıma bir şey gelmiyor. Oo, sanırım bu arabanın motorunda bir sorun var. Dengeyi sağlayamıyorum. Evet, çok dengesiz kullanılıyor. Şöyle bir sola kayalım. Umarım indirebilirim bunu ya. Evet, sorun var arkadaşlar bunda. Hayır, sorun var dedim işte. Ah. Ah, kafamın üstüne düştüm ya. Uf ya Garfield. Yani bütün arabaların iyi değilmiş ha. Bir iki tanesi sorunlu çıktı. Testime kaldığım yerden devam edeceğim. Şimdi bu sefer suyun üstünde gitmeyi deneyeceğiz arkadaşlar. Bakalım suda neler yapabiliyoruz. Hop. Şimdi seni alalım arabacık. Hadi bakalım.
Of. Of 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 of, ne oluyor be? Biner binmez uçtun. Şimdi su bulalım. Denize mi gidelim yoksa baraja mı? Aslında sağ tarafta bir baraj var. Oraya doğru gidebiliriz arkadaşlar. Evet, hemen sağa kırıyorum. Tam gaz ileri. Baraja yaklaştık. Dostlarım şimdi ufaktan baraja doğru ineceğim. Bakalım suyun üstünde bu uçan arabayı sürebilecek miyim? Ya da suyun üstüne park edebilecek miyim? Hep beraber deneyeceğiz. Şöyle bir ortalayalım etrafı önce bir. Suyu görelim yavaşça. Hadi bakalım. İniyorum, iniyorum. Hadi oğlum in aşağıya, in aşağıya. Ne kadar zormuş ya bunları kullanmak. İnelim, inelim, inelim. Yalnız var ya, manzara da mükemmel gözüküyor buradan. İşte suya yaklaştım. Bayağı yaklaştım. Ne olacak? Biraz daha. Hayır, hayır. Hemen arka tarafa doğru batıyoruz arkadaşlar. Bu arada arabamın dengesi bozuldu. Toparlayamadım. Biraz turboya basalım. Tamamdır. Şimdi ikinci denememi yapacağım. Suyun üstünde yavaşça süzülmeye çalışacağım. Bakalım süzülebilecek miyiz? İniyoruz aşağıya hemen. Biraz daha yaklaşayım. Burası uygun. Ne olur dik kal. Ne olur dik kal. Hayır ya, hemen batıyor. Özellikle arka taraf hemen suya giriyor arkadaşlar. Bir daha deniyorum. Hop. Hayır. Evet. Arkadaşlar motorlar durdu. Şu anda savruluyoruz. Hemen buradan atlamam lazım. Umarım atlayabilirim. Hayır, kayalıklara gidiyoruz. Aa! Kafamı kayaya vurdum. Nerede arabam? Hayır ya. Ya of araba, of of. Yani çalışırsın umarım diyeceğim ama çalışmıyorsun. Ah, çok sinirlendim. Neyse dostlarım, bu bölümlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, tamam mı? Bay bay.